Hep birlikte, hep birlikte vatanımıza, vatanımıza emperyalizmin füzelerini getiren AKP'yi hükümetten istifaya çağıralım. Hükümet istifa! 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 Katil ABD, işbirlikçi AKP! Katil ABD, işbirlikçi AKP! Katil ABD, işbirlikçi AKP! Türkiye Suriye kardeştir, Amerika kardeştir. Türkiye Suriye kardeştir, Amerika kardeştir. Türkiye Suriye kardeştir, Amerika kardeştir. Şimdi değerli dostlar, güzel bir marş söyledik. Devam edelim mi marşlarımıza? Gündoğdu Marşı'nı hep birlikte söyleyelim. Sağ sol demeden bütün vatanını savunan bütün milletimizin marşını söyleyelim hep birlikte. Buradan söyleyelim. Hep birlikte söyleyelim. Hep birlikte ilk önce değerli dostumuzun attığı sloganı söyleyelim. Mehmetçik Johnny'ye kalkan olamaz. Mehmetçik Johnny'ye kalkan olamaz. Mehmetçik Johnny'ye kalkan olamaz. Evet, değerli dostlar, Ulusal Kanalı için tekrar anons edelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli milletvekilleri Sayın Mevlüt Bey ve Refik Bey aramızda. Ulusal Kanal izleyicileri için tekrar söyleyelim. İşçi Partisi'nin değerli Genel Sekreteri Sayın Osman Yılmaz ve Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bayram Yurtçiçek aramızda. Atatürkçü Düşünce Derneğimizin Eğitim İş'in Yerel İş Sendikası'nın değerli yöneticileri aramızda ve İskenderun Kardeşlik Platformu'nun değerli sorumlusu değerli Bayram Bey aramızda. Tekrar hepsine hoş geldin diyoruz. Ulusal Kanal izleyicilerine duyurmuş olalım. Tamam. Şimdi değerli dostlar, az önce bıraktığımız yerden devam edelim. Yürüyüşümüze geçmeden önce. İrademizi ve kararlılığımızı göstermek için yumruklarımızı havaya kaldıralım. İrademizi ve kararlılığımızı göstermek için. Biz Kurtuluş Savaşı vermiş bir milletin torunlarıyız, evlatlarıyız. Bu toprakları ne füzeler getirdiler, ne tanklar ne toplar getirdiler. Hepsini geri gönderdik evelallah. Yine öyle bir döneme giriyoruz. Bütün milletimizi birleştireceğiz. Sağ sol demeden işgale karşı direnişi örgütleyeceğiz. Vatanımızı satan, Mehmetçiğin kanını satan, Mehmetçiğin kanını Johnny'ye kalkan yapan, Cumhuriyet yıkıcısı AKP'yi iktidardan yıkarak göstereceğiz. Vatansever ve milli bir iktidarla bunu gerçekleştireceğiz. Hep birlikte başlayalım değerli dostlar. Gün doğdu, hep uyandık siperlere